Merhaba arkadaşlar. Bugün kuromi ile market alışverişine çıktık.
Hadi arkadaşlar, market sepetimizde neler var? Beraber bakalım.
Merhaba kuromi. Neler aldın bakalım?
Ben bir sürü oyuncaklar aldım.
Bize gösterir misin?
Tabii ki gösteririm. İlk tencere tava aldım, oyuncak tencere tava. Şunları
Göster bakalım.
bakın böyle. Bir böyle tencere tava.
Ne kadar güzeller. Mavi ve pembe renk çok beğendim.
Bunları kenara koyalım.
Başka neler aldın?
Bir tane Elsa bebek aldım.
Bu da çok güzelmiş. Elbisesine bayıldım.
Bunu da kenara koyalım. Şöyle. Bir tane de kare küp blok aldım. Mor renk. Bir tane de kırmızı tekne aldım. Bunu da suyla oynamak için aldım.
Çok güzelmiş.
Bunu da kenara koyalım.
İçinde çok güzel şeyler görüyorum.
Bir tane oyuncak sürahi aldım. Pembe renk. Pembiş pembiş. Böyle. Işıklı bir topum var. Böyle. Üstünde yıldızlar var. İşte böyle. Bunu da kenara koyalım. Bir tane oyun konsolu aldım. Böyle. Üstünde de balıklar var.
Bu çok güzel bir su oyuncağı.
Evet. Oyun konsolu oyuncağı. Bunu da kenara koyalım. Şimdi bir tane zeka küpüm var. Rengarenk. Bunu da kenara koyalım. Bir tane zil aldım böyle. Çıngırak gibi bir şey. Bir tane ördeğim var. Böyle. Bunu da kenara koyayım. Bir tane yengecim var. Bunu da kenara koyalım. Son olarak bir tane de yeşil top.
Kuromi, aldığın her şey çok güzel.
Teşekkür ederim. Şimdi Pikachu'nun eşyalarına bakalım.
Merhaba Pikachu, sen neler aldın? Bize göstermek ister misin?
Şimdi göstereyim. Şimdi göstereceğim. Böyle çok güzel bir oyuncak aldım.
Sanırım bu ışıklı bir oyuncak.
Evet, böyle. Kar yağıyormuş gibi. Bunu kenara koyalım. İşte böyle bir telefonum var. Çalışabiliyor. Göstereyim. Şarkı çalıyor.
Telefonun çok güzel.
Filin gözünden ışıklar çıkıyor. Çok güzel. Hadi onu da kenara koyalım. Başka neler aldın Pikachu?
Şunu da kenara koyalım. Bir tane taç aldım.
Çok güzelmiş.
Deneyelim.
Dene bakalım.
Arkadaşlar çok yakıştı. Arkadaşlar tacımdan devam edeceğim. Bir tane makine aldım. Çok güzel çalışıyor.
Bize içini gösterir misin? Neler var?
Burası böyle açılabiliyor. Basılabiliyor. Böyle de açılıyor.
Çok güzelmiş.
Bunu da kenara koyalım. Bir tane tencere aldım mavi. Kenara koyalım. Bir tane böyle tavşan aldım. Elbisesinin üstüne havuç var. Birkaç tane de sandalye aldım. Çok güzeller. Pembiş pembiş çok tatlı. Bunları da kenara koyalım. Birkaç tane böyle küçük küçük tabaklarım var. Böyle bir yeşil, yeşil. İki tane de mavimiz var. Bir muz. Kenara koyalım bunu da. Bir tane askım ve bilekliğim var. Deneyelim. İşte böyle. Çok yakıştı. Bunu da kenara koyalım. Bebeğim var. Ayakkabıları da çıkabiliyor. Bunu da kenara koyalım. Alışverişim bitti. Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.